Bütün vitamin içinde olan bir makarna hazırlıyorum. Biraz sıvı yağ, yarım çay bardağı yakın sıvı yağ kullandım ve elimde böyle bir avuç kadar kıyma vardı. Onları güzel kavurduktan sonraki işlemim bol vitamin nefis bir makarna hazırlamak. Evet, hemen kıymaların üzerine iki paket makarnam var. Böyle dirsek makarnalarım ve ardından da bu kadar bir tereyağı attım ve ardından domates suyumu atıyorum ve evet birazdan kenara koydum domates sularını. Tuzunu atıyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum ve fokur fokur kaynayan suyu da attıktan sonra ocakta güzel bir şekilde pişiriyorum arkadaşlar. Evet, on dakika pişirdikten sonra bugün nefis bir kıymalı özel soslar eşliğinde domates sosları yazlandı arkadaşlar. Böyle nefis bir makarna gerçekleştirdim. Tereyağı kullandım, sıvı yağ, e, kıyma ve iki tane de böyle dirsek makarnalarım vardı, onları kullandım arkadaşlar. Evet, yeni bir tatta görüşelim. Bu arada Fulya'ya ben makarna hazırlıyorum. Fulya benden makarna istedi. Ona makarna hazırlıyorum sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bende kalın. Evet, bugün nefis bir makarna gerçekleştirdim.